Efendim Merve? Konuşmamız lazım Mehmet. Handaki kafedeyim. Tamam, tamam. Geliyorum birazdan. Çocuklar, ben çıkıyorum. Teşekkürler. Evet, seni dinliyorum. Olanlardan haberin var Mehmet. Velayet davası açmış. Yapma. Pişman olacaksın. Merve, bunu yapmak için haklı bir sebebim var. Yoksa niye yapayım böyle bir şey? Bak biz de inandık. Yanlış yaptık. Arzu'nun hiçbir suç günahı yok. Gayet masum. Çocukların içinde bir tehlike arz etmiyor. Girme bu savaşa. Kız rapor getirdi Merve. Çocuk düşürmüş. Arzu onu itmiş. Korkmakta haklı değil miyim yani? Arzu'nun kendini toparlaması lazım. Hiç iyi değil. Yani ben çok seviyorum onu. Keşke yanında olabilsem. Ama madem yalnız... ...o zaman çocuklarım için bir tehlike var demektir. Mehmet bak ben sizi ilk öğrendiğimde... Senin için haftaya acayip hareketlerim var. Bayılacaksın. Acayip iyi sıkılaştırıyor bacağım. Tatlım bak ben baştan söyleyeyim öyle zora gelemem. Alengirli olmasın. <laughs> Merak etme. Pardon canım. Ay aşkım. Benim dersim bitti şimdi. Sokağın başında buluşalım mı? Merak etme kimseye gözükmem. Dikkatli olurum. Görüşürüz. Burcucum hayırdır? Son zamanlarda böyle bir esrarlı haller, uzakta telefonla konuşmalar falan. İyi misin? <laughs> Ay aşk olsun Merve. Yani ne esrarlı halleri olacak Allah aşkına. Acaba benim hayatım kadar monoton bir hayatı olan bir daha var mı? Yani en büyük heyecanım bankalar. İşte kredi kartı ister misiniz falan filan. Ben bıktım artık. Senin yanında da fırçalamak istemedim. Ondan gittim. Hmm. Peki madem. İyi ben gideyim artık. Haftaya görüşürüz. Ben de seni sokağa kadar geçireyim. <laughs> Zahmet etme canım, ne gerek var? Olur mu canım? Bacaklarım açılır hep. Hadi. Saltumu alayım ben. Nasıl e tatlı? Ne haber Merve? İyidir Mehmetciğim. Seni sormalı. Hayırdır? Sen bu yolu kullanıyor muydun? Aa, şeyi e, arka tarafı kapatmışlar mecburen buradan dönmek zorunda kaldım. Aa öyle mi? Benim hiç haberim yok. Sen yoksa buraya birini almaya mı geldin? Yo nereden çıkartınca? Bilmem. Mal oldu değil. Ya da kuşlar söyledi. Yok canım, şey iş yemeğine gidiyorum geç kalıyorum aslında. Seninle konuşmak çok güzeldi, görüşürüz. Bu iş yemeği acaba böyle atletik, esmer, güzel bir kızla mı? Baş harfi B. Merve, sen neyi ima ediyorsun ya? Hiç çırpınma Mehmet, yakalandın. Tamam bunu bizim arkadaşımıza nasıl yaparsın ya? Ha? Nasıl onu başka bir kızla aldatırsın? Ya olur mu öyle şey? Ben arzunun üzerine gül koplar mıyım ya? Sen ne kadar sevdiğimi bilmiyor musun Arzu'yu? Hiç boşuna geveleme Mehmet. Kız kendisi açıldı bana. Ve itiraf etti. Tamam, oldu bir şey. Yani bir hata yaptım. Ama bitecek yani. Ciddi bir şey değil. Öyle kapıldık. Bitecek. Merve, Arzu'yu söylemezsin değil mi? Yani ben onu kaybetmek istemiyorum. Gerçekten çok seviyorum ben Arzu'yu. Bitireceğim, söz veriyorum sana. Yıllardır tanıyorsun bizi. Serhan'la nasıl bir çift olduğumuzu biliyorsun. Tabii canım, bilmez miyim? Her çocuk için annenin, babanın yeri ayrıdır. Önemi de öyle. Neticede aile değil mi? Özellikle kız çocukları babaya ne kadar düşkündür. Bak Mila'ya babacım babacım diyor ölüyor Serhan'ın önünde artık. Doğru. Mila'yı da bana çok düşkündür aslında. Öyledir tabii. Ama bak alınmaca gücenmece yok. Hiçbir erkek annenin sıcaklığını, şefkatini veremez yalnız. Ya benim de öyle bir iddiam yok zaten. Hiçbir zaman Arzu'nun yerine geçmek gibi bir şey düşünemem tabii ki. O zaman ayırma kuzuların annesinden. Yapma bunu. Çek şu davanı Ben kararımı verdim Merve. Sen kendince doğru şeyler söylüyor olabilirsin ama durum ortada. Arzu'nun kendini toparlaması lazım. Yani bizim durumumuz sizinkinden farklı. Evet Mehmetciğim farklı. Kızı yıllarca aldattın. Yediğin nanelerden bir haber gezdi. Öğrendiğinde de böyle dağılması çok normal değil mi? Ben de bunlarla gurur duymuyorum, şimdi değişmenin anlamı yok ki. Diyorum ki, bu yaptığından da gurur duymayacaksın. Görürsün yazıyorum buraya. Arzu seni hiç affetmeyecek. Kız çok haklı. Yine iyi, sakin duruyor. Ben olsam yakmıştım ortalığı. Ya, Serhan da farklı yani. O da başka bir adam yani. Seni de çok seviyor, belli. Mecnun için Leyla neyse, Serhan için de sen olsun. Mecnun için Leyla neyse, Serhan için de için neyse, Serhan Serhan içinde sen için olsun. olsun. Arzucuğum gene döktürmüşsün. Ellerine sağlık. Afiyet olsun canım Gerçekten hepsi ayrı ayrı güzel olmuş yani. Değil mi? Evet. Hmm. Yok. Yani ya böyle yemek yapılamaz gerçekten. Y gerçekten böyle bir yemek yapmak olamaz yani. Hani var ya böyle şefler şey şef bir şey şef. Ya yani eline su dökemez yemin ediyorum. Mehmet <laughs> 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 abartma istersen. Hayır ya? ciddi söylüyorum gerçekten ya. Yani benim için bundan daha güzel bir şey yok. Ciddi söylüyorum, bayılıyorum senin yemeklerine. Hatta aslında ben... ...sana komple bayılıyorum. <laughs> Ay ben gidip içkileri ters... Yok, oh, dur. Olmaz. Ben de. Ben hallederim. Aa, sen. Sen de. Mutfağa gideceksin. Mutfak hemen şu tarafta Mehmetciğim. Ya yapma Arzu, tamam. Sen bu kadar uğraşmışsın, yapmayalım o kadar. Allah Allah. <laughs> ben de bir lavaboya gideyim. Sen Mehmet, ha hayırdır? Burcu'dan ayrılmamışsın. Arzu'ya da söylemeye niyetin yok. Üstüne böyle bir komplimanlar falan. Söyledim sana bitecek o iş. Sözüm söz. Sadece doğru zamanı kolluyorum. O doğru zaman bir an evvel gelsin lütfen. Bak yüz yüze bakıyoruz. En yakın arkadaşım o benim. Biliyorum. yani kalmayacak öyle bir şey. Bitecek. Sadece kırıp dökmeden nasıl hallederim? Onu yolunu bulmaya çalışıyorum. O yolu bir an evvel bulursun. Arzu'yu seviyorsan o kızı bırakırsın. Ya, tabii seviyorum. Her şeyden çok. Yani Mecnun'un için Leyla neyse, Arzu da benim için o. Tamam, biraz kafam karıştı ama döneceğim yani ben Leyla'ma. Mecnun, Mecnun için Leyla neyse, neyse, neyse sen sen için de sen oluyorsun. Merve. Merve, iyi misin? Gözün bir soldu, tansiyonu mu düştü işte acaba? Yok, yok, <laughs> ee, ne diyorduk biz? Yapma, inatlaşma. Bak pişman olacaksın. Çek şu davayı. Merve, ben söyleyeceğimi söyledim. Ben gideyim. <laughs> Burcu hamile değildi. Düşük de yapmadı. getirdiği rapor sahte. Nereden bildiğimi sorma. Ama sahte oradan. dalgalanıyor. Belki durulacak. Sen ne dalgalanmasından bahsediyorsun? Sen anlamıyor musun? Ha? Anlamak mı istemiyorsun sen? Bilerek mi yapıyorsun bunu? Ya biz boşanıyoruz. Şimdi anladın mı? Hı? Sen bir kere iş olsun bana neden diye sordun mu? Ha? Hayır ciddi anlıyorsun ki. Yokmuş gibi davranıyorsun. Ya sen bir kere oturup şu konuyu açıkça konuşmak bile istemedin benimle. Olabilir mi ya? Yapabilir miyim? Aşk öyle bir şey değil işte. Yaparlarla da yapmazlarla da sorguladım diye bir şey değil. İçine bir kez düştün mü? Söküp atmak mümkün olmaz. Öf. Ne biçim koktu ya? Ben boşuna vejeteryan değilim gerçekten. <laughs> Çok becerikliyim. Aa. Ah, Şunları... Ya ama ya, of. Aa Mehmet. E ee, erken geldin sevgilim, benim daha sürprizim olmadı ki. Yani yemeğim daha bitmedi. Ama madem sen de beni özledin, bana sürpriz yapmak istedin. Hoş geldin. Kaplarımız karşılıklıymış. Neden öyle bakıyorsun aşkım? Ama aşk olsun, kırılacağım bak. Ya tamam, normalde mutfağa girmiyor olabilirim ama... ...girdiğim zaman da şahane, lezzetli yemekler yapıyorum bile var. <laughs> ha bu arada. Sen çocukların velayetini aldığın zaman B12'leri falan eksik olmayacak. Onu bil istedim. Neden öyle bakıyorsun sevgilim? Aşkım. Aşkım. <laughs> Evden zor kaçtım. Sırf seni görebilmek için. No. Üzük, Çanakkale. Oh. Aldım. Aldım. Eyo Çanakkale. Çanakkale. Buyurun be. kasa hanım. Çok teşekkür zaman, ederim. Ha. Ben bir su içeyim. Tamam ama şurada altın liranı da alıyorum. Tamam. Yeter! Arzu deme bana! Arzu deme! Konu benim çocuklarım. Bir daha çocuklarımla arama girmeye kalkarsan... ...terk ederim seni anladın mı? Yüzümü göremezsin. Dönüşü de olmaz. Bana bak Mehmet. Ben Arzu'ya benzemem. Beni bu yalanlarla kandıramazsın. Ne diyorsun? Ne yalanı? Ay hayallerim o oldu Mehmet. Bütün hayallerim benim. Kayıp gidiyor. O Merve var ya o Merve. O Merve yüzünden sarmaşa taşınamıyorum ben. Tamam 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 bir sakin ol. Yapma böyle sen hamilesin. Üzme kendini böyle şeylerle. Bak çocuğa da bir şey olur sonra. Ayrılıyoruz. M nasıl anlamadım? Hayatımı mahvettin. Ama artık bitti. Bu yaşadığımız ikimiz için de yanlıştı. Gelirken arkadaşını aradım. Beyne suyu. Gelip senin yanında olsun sana. Göz kulak olsun diye. Ben de bir iki parça eşya alıp gideceğim. Ama ben siz ne yaparım ben? Sen de bensiz yaşayamazsın ki. İyi bir oyuncu oyunun ne zaman bittiğini anlar. Kaybettiği anı görür ve görür görmez tanır. Daha fazla zorlamaması gerektiğini, oyunun bittiğini ancak gerçek oyunbazlar anlar. öyle bir şey değil işte. Yaparlarla yapmazlarla sorgulanabilir bir şey değil. Avukat bul kendini. Ben boşamak istiyorum. Diyorum ki o adam aşık olmuştur. <laughs> Içeri? E Senin kız aldı beni. Dışarı çıkıyordu. Ay ne istiyorsun Edip? Bak baştan söyleyeyim, hiç günümde değilim. Önemli bir şey var, konuşmamız lazım. Ya maksimum ne kadar önemli olabilir ki? Şuna bak. Sonra da çıkıp gideceğim. Ölü mü o? Ölmemiş. Akşam bulmuşlar, apar topar hastaneye götürmüşler. Ölmemiş yani? Ölmemiş dedim ya, ölümü nereden çıkartıyorsun? Adam yalnızca tuhaf, tehlikeli bir... ...bildiğin bir şey var mı diye soracaktım. Kim bulmuş? Birileri bulmuş, kimlik çıkmamış üstünden. Ne gelmiş peki başına? Yüksek bir yerden düşmüş. Ne olup bittiğini bilmiyorum ama... ...buradaki hastaneye götürmüşler sonra. Devlet hastanesi yani, öyle mi? Evet. Ben sana sormaya geldim ama ayaküstü sen beni sorguya çekiyorsun. Bildiğin bir şey var mı onu soracağım. Ay ben ne bileceğim ya? Allah Allah her şeyi de bana soruyorsun. Bizim çocukların öğretmeni en son tayinim ne çıkmıştı? Adamı okulda giderken vedalaşırken gördüm. Ayrıca tehlikeli biri falan değil. Gayet tatlış bir öğretmendir kendisi. Ha? Tatlış öğretmen Burcu'ya saldırıyordu. Kendi gözlerimle gördüm. Ay Burcu'ya kim saldırmasın? Delirtmiştir adamı mutlaka. Ya da ne bileyim zengin falan zannedip yamamaya çalışmıştır kendini. Bilmiyor musun Burcu'yu sen? Çok garip. Neyse başka sorgun sualin yoksa işime geri dönmek istiyorum. İyi peki hayırlı işler. Vermemiş. Ne işin var senin burada? Aa, sakin. Çok iyi duygularla geldim ben. Ya manyak mısın? Ne istiyorsun? ama Sakin olup beni dinlemezsen birbirimizi anlayamayız değil mi? Benim konuşacak bir şeyim yok. Gideceğim polise gideceğim. Hepsini anlatacağım. Süründüreceğim sizi. Anlat. İyileş toparlan. Kalk hemen git polise anlat. ...de ki ben üç kuruş maaşla çalışan bir öğretmenim. Bir doksan boyum var. Ne idüğüm de belirsiz. Tüm varoş hırslarını... ...bünyemde taşıyorum de. Ya ne diyorsun sen? Az kalsın ölecek olan bendim. Suçlu sizsiniz. Öyle mi? Bir de bizim tarafımızdan bak. Hı? Polis de bizim tarafımızdan baksın. Mini minnacık iki tane ev hanımı... ...bir doksan boyunda... ...koca bir delikanlı. Hangimizin hikayesi daha gerçekçi? Hı? Hangimiz daha suçlu görünüyoruz? İşte o noktada bu hıncın beni ipe götüreceğini anladım. hayatıma yeni bir yön vermeye karar verdim. Ben gerçekten çok pişmanım komiserim. Vay be. Bu işten de yağ gibi sıyrıldılar yani. Tabii sen de öyle. Ben dersimi aldım. Yani geçmişe, geçmişe takılıp kalmanın bana hiçbir faydası olmadığını çok, çok iyi anladım. Beni affedin. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım, söz veriyorum. Zaten kendime yeni bir hayat kurdum. Kız arkadaşım var. Yazda da evleneceğiz kısmetse. Hayat bana ikinci bir şans verdi. Bunu elimden almayın lütfen. Anladım. Pardon bakar mısınız? Atilla Atalay'ın kitapları var mı? Hemen geliyorum. Benden haber bekle şehir dışına da çıkma. Teşekkürler.